İndikatör nedir? Dur dur, videoyu geçme hemen. Gayrimenkulle ilgili beni takip ettiğinizi biliyorum. Şimdi kalkıp da yatırım piyasalarından da bahsetmeye başlayacak bu adam diye düşünmeyin. Konunun sonu aslında indikatöre bağlanacak. İndikatör dediğimiz şey aslında teknik analizde piyasanın, trendin hangi yönde gittiği ya da işte alım gücü ya da satış gücüyle alakalı noktadaki verilere ulaşmak üzere kullanılan bir takım matematiksel işlemler. Yatırım piyasalarında eğer bir takım işlemler yaptıysanız bu kelimeye aşinasınızdır. Çünkü orada nasıl kullanılıyor? Bir hisse senedinin ya da bir işte para biriminin ne noktada gideceğini, yükseleceğini mi düşeceğini mi bulmak adına aslında farklı dinamiklerden yola çıkarak tahminlerde bulunmaya çalışma çabası. Peki gayrimenkulde nasıl? Gayrimenkulde indikatörler var mı? Evet, gayrimenkulde de bir takım indikatörlerden yararlanılıyor. Nelerden yararlanılıyor? İşte bölgedeki birim metrekare fiyatlarının dolar karşılığındaki değeri hangi dönemde neymiş, nereye doğru gidiyor? Ya da TÜİK endekslerinden yararlananlar var. İşte satış adetlerindeki artış azalışa göre trendin yukarı mı ya da aşağı doğru mu gideceği noktasında bilgi bulmaya çalışanlar var. Ya da mesela İstanbul Değerleme'nin yaptığı çok güzel çalışmalar var. Ee, mesela İstanbul'daki ortalama konut fiyatlarının kaç adet Toyota Corolla'ya denk geldiğini yıllar içindeki dönüşümlerini görebiliyorsunuz. Bunları indikatör olarak kabul edenler var. Mesela şu indikatörlere bakanlar da var. İşte kendi etki çevresinden yola çıkarak geleceğe dair öngörülerde bulunmaya çalışanlar da var. Ya da belli ilan sitelerinde maalesef o çöplükler içerisindeki ilanlardan yola çıkarak yolunu bulmaya çalışanlar var. Piyasa nereye doğru gidecek, ne olacak şeklinde bakanlar var. Farklı farklı indikatörler aslında bu noktada hayatımız içerisinde var. Bunların adının da indikatör olduğunu şu anda aslında bir şekilde tespit etmiş oluyoruz. Ancak e, belki seyredenleriniz vardır. iki bin sekiz mortgage krizinde bu krizle alakalı çekilmiş olan bence en güzel filmlerden birisi olan The Big Short'ta bir takım veriler üzerinde çizgiler çizerek, grafiklere bakarak bir takım yorumlar yapmaya çalışan plaza insanlarının verdiği indikatörlerle, şimdiki dönemde de bir takım ekonomistlerin, belki de işte Twitter fenomenlerinin verdiği bilgilerle özdeşleştirebiliriz bunu. Bu şekilde piyasanın nereye gideceğini, piyasa çok fena çökecek, fiyatlar çok düşecek ya da çok fazla gayrimenkullerin fiyatı uçacak şeklinde yorumlar yapanlar da var. Ancak o filmi seyretmiş olanlar, The Big Short'u seyretmiş olanlar bilirler ki filmde herkes başka bir şey okurken filmin ana kahramanı Christian Bale oynuyordu orada da filmi rolünü. Ana kahramanı sahadaki anketörlerin bir takım insanlarla konuşmalarından gerçeklere ulaşmaya çalışıyordu ve günün sonunda tek gerçek bilgi onun bilgisi oldu. Onu bugüne uygulayacak olursak da eğer, şu anda sahada bir bal arısı gibi farklı çiçekleri gün içerisinde sürekli dolaşarak piyasanın nabzını tutmaya çalışan gayrimenkul danışmanları aslında o filmdeki şu anki günümüze bir şekilde çevrilebilir. Yani piyasada gerçekten ne olduğunu bir takım çizgiler çizerek, verilere bakarak değil de sahadaki hareketliliğe bakarak yorumlamak daha doğru olabilir. O yıllardaki o filmden örnek alacak olursak eğer. Dolayısıyla tavsiyem şu olur. Her ne olursa olsun indikatörünüz gayrimenkul danışmanınız olsun.